Doktor dedi ki hareket edeceksin, kafanı dağıtacaksın, kafanı başka şeylere, başka şeylerle e, boşaltacaksın, deşarj olacaksın. Sürekli bilgisayar başında sürekli aynı şeyleri yapmak zarar gösterdi bize. Tel Zeus, hoş geldin, selamlar hocam. E, yaş ilerliyor, yaşım yirmi sekiz, Süleyman Serin gibi yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında değilim. Keşke o zaman, yani benim zaman, yani benim yirmili yaşlarımda, yani benim YouTube'a ilk başladığımda yirmili yaşlarda keşke Brawl Stars olsaydı. Eminim ki şu an Lazalıydım ben. Yani yirmili yaşlarımda, üniversite çağında Brawl Stars olsaydı karışanım yoktu, paranım yoktu, mis gibi hayatım vardı. Misler gibi şey yapardım yani. Yayınlarımı yapardım, videolarımı çeker atardım. Anlatabildim mi? Ama işte pan-, mesela pandemiden önce burada olsaydım, pandemiden önce evde olsaydım. Ama pa-, mesela pandemide askerdeydim. Bir şansı kaybettim. Bir devam etseydim. Yani bir sürü şans geldi aslında elime. Yani ben değerlendirme, ben değerlendirmemezlik yapmadım. Hayat izin vermedi yani. Ne yapalım arkadaşlar. Belki de böylesi daha iyi oldu. Bak şunu da söyleyeyim size arkadaşlar. Ben eğer işe girmeseydim şu anki kız arkadaşım bulamayacaktı mesela. Örnek, şu an yanımda mesela evde annemle beraber yemek yapıyor. İşe girmeseydim bunlar karşıma çıkmayacaktı. İşe girmeseydim birçok iş fırsatı ayağıma gelmeyecekti. Şu an birden fazla iş yapıyorum. Ryzen hoş geldin, selamlar. O yüzden bazı yani bazı şeyler olmuyorsa üstüne gitmemek gerekiyor arkadaşlar. Demek ki var bir Allah'ın bir bildiği. kırk. Kaç dedin sen bana? Tamam.
Yok ki arkadaşlar, şu an izinliyim. İzinli günüm. Haftada bir gün iznim var. İzinli günümde sizlerle beraber yayın yapıp oyun oynamak istedim yani. Sizlerle beraber vakit geçirmek istedim. Normalde evde oturup evde oturabilirdim ama bir yandan da şey yapmak istemiyorum. YouTube'u çok salmak istemiyorum. Komple kanal olmasın yani. Pasif duruma geçmesin. Aktiflik olsun yani içinde. Evet, son kırk kupa kaldı arkadaşlar. yedi bin olacağız. Parada bu bayla. Tamam, bu arada video kaydındayım. Bunu da şey yapacağım yani. elli yedi bin kupa olduk. Let's go. Olacak zaten. Böyle olması lazım zaten. Geç biraz daha kalın bir şey olsaydı mesela cips gibi. Ya da mısır gevreği falan. Let's go. Let's go.
T A Arthur, T A Big Potion. Bir de ben şöyle bir özellik var bende. Yayın dışında Brawl Stars oynarken sıkılıyorum. Gerçekten sıkılıyorum. Mesela girip görev yapmak bana o kadar şey geliyor ki, zor geliyor ki. Gideyim de görev yapayım. O kadar sıkılıyorum ki. Ama yayında sıkılmıyorum. Niye? Burada çünkü muhabbet ediyoruz ya.
I live inside my own world of make-believe.
Muhabbet sohbet ediyoruz.
Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in bleach.
Burada mesela canım şu an sıkılmıyor. Yani şu an var ya hani, yani oruçlu olmasam, yemeğimi de yiye-, yemiş olsam enerjim çok yüksek yani.
Cross out the ones who cried curse and watch me weep.
Sırf burada hani insanlar var, izliyorlar falan, hani
I love everything. Fire spreading all around my room.
inanılmaz şey enerjik oluyor ama şey dışında
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
normalde görev yapıp çıkıyorum ben. Oynamıyorum yani.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs.
Son on iki kupa kaldı. Let's go.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, just kicking up daisies.
Abi nerede bu millet ya? Map'te kimse yok.
Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
Lütfen şeylere gitsene ya Edgar'a. Güzel, let's go. Evet arkadaşlar, elli yedi bin kupa olduk. Şöyle yedi kupa. yedi artı beş eşittir. Kaç yapıyor lan? on üç. on iki. Evet, on iki kupa aldık ve elli yedi bin kupa olduk. Böyle aldım. Bunlar dursun. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz, umarım keyif almışsınızdır. Hızlı bir şekilde kupa kasmaya devam ediyoruz. Hedefimiz altmış yedi bin, daha sonrasında yetmiş bin arkadaşlar. Like atıp abone olursa da mutlu olurum. Bye bye.